Efendim komiserim.
Alo Dağhan, ne haber?
İyidir komiserim, senden ne haber?
Komiserim şu evrak imzalandı.
İyiyim ben de, ne olsun. Şu Aydan meselesini araştırdım biraz. Birkaç arkadaşa da sordum.
Buldun mu yoksa?
Vallahi ne yazık ki hiçbir şey bulamadım. Yani şimdi... Ee, bunlar zaten hala aynı adrese kayıtlılar. E, sigorta kaydı, işe giriş falan da yok. Devletle bir işleri olmamış yani. Senin anlayacağın şimdilik nerede olduğunu bilmiyoruz.
Eyvallah Gürkan. Sağ olasın, zahmet oldu.
Yok canım estağfurullah, ne demek. Şey diyeceğim ben sana, sen sabah bana bir şey diyordun. Dün benim başıma bir şeyler geldi falan, sonra kesildi, konuşamadık. Neydi o?
Yok yok, önemli bir şey değil. Konuşuruz sonra, boş ver.
İyi. Tamam. Arada ara görüşelim. Öyle sadece işin düşünce gelme.
Eyvallah komiserim. Görüşürüz. Niye bana haber vermedin anne? Niye bana söylemedin? Rüzgar okulu bırakmış, Yağmur herifin biriyle kaçmış gitmiş. Benim dünyadan haberim yok.
Sen kendi derdinle uğraşıyordun oğlum. Bir de bizim dertlere kafan takılmasın diye anlatmadım.
Ya böyle bir şey olabilir mi anne? Çıkar gelirdim gerekirse. Kardeşlerim onlar benim.
Ama gelmedin Dağhan. Tam askerliğini bitiriyordun. Birden karar değiştirdin, gelmedin. Aydan'a inat yaptın, gelmedin. Ben günler oldu, yeri geldi senden haber bile alamadım. Sesini duymadım ben senin, sesini bile duyamadım. Sağ mısın, ölü müsün? Bunu bile bilmeden günlerce yaşadım. Günlerce de nasıl yaşadım acaba?
Benim anlamadığım, babam ne yapıyordu bunlar olurken?
O, o biraz uğraştı. Bağırdı, çağırdı. Ama baktı ki daha kötüye gidiyor. Zapt edemiyor adam hiçbirini. İşin ucunu bıraktı. En çok da sana güveniyordu. Sen de onu öyle kırınca çok üzüldü. Artık kardeşlerin üstüne daha da fazla gitmedi. Ben de sen yalvardım, yakardım ama hiçbirine dinletemedim kendimi. Bu evin direği senmişsin Dağhan. Senden sonra yıkıldık. Dağıldık gittik.
Hani Aydan'la evlenecektiniz siz? Hani bana torunlar verecektiniz? O kızı da öyle yüzüstü bıraktın gittin.
Ben mi yüzüstü bıraktım anne? Tek suçlu ben miyim?
Tamam, onun da suçu var, tamam. Ama senin verdiğin ceza çok ağır oldu oğlum.
Ben onun o gazetede fotoğrafını görünce...
Vay vay vay. Oğlum şunlardan bir tane benim olsun. Dünya kadar borcum olsun lan.
Oğlum bunlar dönüp sana bakar mı lan? Tip yok, para yok.
Filmlerde bakıyorlar ya. Müslüm Baba'dan şöyle yanık bir türkü okurum. Hatunun dizleri titrer oğlum, dizleri. Bak şu mesela. Kesin arabesk seviyordun ha. İsmi neymiş? Aydan Güneş. Bence bu kazanır ha. İlk gibi karı. Ben bunu var ya kızartmadan çiğ çiğ yerim oğlum. Çiğ çiğ yerim.
Ben sana yarışmaya katılmayacaksın demedim mi?
Bana bağırma Dağhan.
Bağırırım! Çırılçıplak fotoğraflarım var gazetede. Mayolu! Bak bu yüzden daha demin birini öldürüyordum. Katil ediyordun beni.
Ne demek ya birini öldürmek? Saçma sapan konuşma.
Ben çok ciddiyim Aydan. Ben sana ne dedim? O yarışmaya katılırsan beni unut dedim.
Ben sana ne dedim peki? Bana emir veremezsin demedim mi? Verirsen ters teper demedim mi ben sana?
Kızım sen ne sanıyorsun beni? Ha ne sanıyorsun sen beni? Godoş muyum ben? Kim izin verir böyle bir şeye?
Allah aşkına şu kadar geri kafalı olma ya. Finale kaldım diye tebrik edeceğine gelmiş bana burada neler diyorsun? Dağhan finale kaldım ben finale. Gazetede resimlerim çıktı benim. Şimdiden bir reklam ajansından aradılar, teklif verdiler bana biliyor musun? Düşünsene dereceye girdim ve neler olur, çok para kazanabilirim, ne olur bir düşün ya.
Ben de seri katil olurum Aydan.
Yok. Yok ben anladım, ben ne desem boş anladım ben ya.
Yok sen hiçbir şey anlamamışsın. Başına geleceği anlamadın.
Pardon. Pardon, ne gelecekmiş benim başıma?
Bir daha benim yüzümü göremeyeceksin.
O kadar kolay yani. Yaşadığımız her şeyi silip atmak senin için bu kadar kolay.
O kadar kolay.
Hmm. Senin kaldı şurada üç beş haftan sen tıpış tıpış döneceksin. Köpek gibi de kapıma geleceksin. Bu laflarını sana o zaman hatırlatırım ama.
Dönmeyeceğim.
Ne diyorsun ya sen?
Duydun dediğimi. Dönmeyeceğim.
Dağhan ne diyorsun?
Anladın sen. Bitti. Ben finali yaptım. Finalde sana başarılar.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Benim güzel oğlum. Bak, siz yeniden birleşeceksiniz. Bak şuraya yazıyorum. Sen hele bir Aydan'ı bul, yeniden bir araya geleceksiniz. Gerisini merak etme, hepsi olacak. Hepsi.
Sadece Aydan da değil ki anne. Baksana kız kardeşim ortada yok. Ya bu kız giderken bir not bir şey bırakmadı mı?
Bırakmadı.
Allah. Allah Allah. Bu kızın görüştüğü birileri var mıydı? Sen biliyor musun bir şey? Anne bak, eğer yine benden bir şeyler saklıyorsan, söylemiyorsan...
Bilmiyorum.
Şu Samet'in başıma sardığı işi bir halledeyim. Onu da buluruz. Merak etme kız. Buluruz.